Bitti artık köşk hayatı. Sonunda kapının önüne koyulduk. Ah Agah Karaçay ah. Ne hayallerle gelmiştim şu İstanbul'a. Tam bebek yaşıyor. Hayatımız garanti altında derken elimizdekinden de olduk.
Ne? Ne, ne diyorsun babaanne sen hala?
Ne diyeceğim? El el üstünde diyorum. İyi ki akıl ettin de şu Nedim'den tazminat istedin. Ha, kafamı sokacak bir evimiz var. Hii, ay maazallah. Köye dönerdik vallahi. Oh. Kaç paran var bankada?
Sen benim üzerimden ne hesabı yapıyorsun babaanne hala? Bittim ben ya. Bittim, görmüyor musunuz? Duymuyor musunuz beni? Bak önce bebeğimi canımdan aldılar, şimdi de kollarımın arasından aldılar. Ben ne yapacağım ya?
Tamam tamam kızım tamam tamam. Kız bak bakayım burada ne yazıyor?
Nereden buldun ki bunu?
Ablanın çekmecesinde.
Nedim ve Cenk kardeş demek ha? Yok. Yok, bitmedi babaanne. Bana yaptıklarını ben onlara bir bir ödeteceğim. Onlar daha Ceren Yılmaz'ı tanımıyorlar. Sonunda ölüm varsa ölüme de giderim. Ama giderken de yalnız gitmem. Hepsini götürürüm ben.
Ay tövbe tövbe. Allah korusun kızım. Ne öyle ölüm ölüm. Ha? Ay yukarıda kocaman kocaman odalar. Hii, kocaman salon. Ah ah ah. Mutfağın güzelliğine bak. Ben boşuna üzülmüşüm köşkten atıldık diye. Bu canım ev neyimize yetmiyor bizim ha?
Babaanne, sen konuyu çok yanlış anlamışsın. Mesele köşkte yaşamak değil babaanne. Mesele o köşkü onların başına yıkmak.
Kızım ne yapabilirsin ki? Etin ne budun ne? Elimizde bir şey de kalmadı.
Sen var ya, şu torununu hiç tanıyamamışsın ha.
Senin aklından neler geçiyor bakayım? Ha? Agah'a da bağıra bağıra tehditler savuruyordun.
Ben göstereceğim o Agah Bey'e. Torunum diye diye Umut kollarımdan almak nasıl bir şeymiş. Ben her şeyi açıklayacağım artık babaanne.
Neyi açıklayacaksın? Açıklanacak bir şey kalmadı ki.
Umut, Agah Bey'in torunu değil.
Ne? Ne, ne demek değil?
Aşk olsun babaanne. Çok basit. Çünkü Cenk, Agah'ın oğlu değil.
Ne?
Hani Cemre'nin çekmecesinde bir zarf bulmuştun, hatırlıyor musun babaanne?
Ha?
Ölüp bitiyordum bunun içinde ne var ne var diye.
Ha?
D N A raporu var onun içinde. Yani benim elimde kapı gibi kanıt var. Şimdi istediği kadar torunum torunum desin Agah Bey. Babaanneciğim sabah erkenden kimse uyanmadan gidiyorsun. Sessiz sakince zarfı alıp geliyorsun.
O kolay. Sen bana nereye sakladın onu söyle.
Nedim'in odasında.
Ah, aferin kızım sana. Yani çok güzel saklamışsın. E bari direkt verseydin. Niye bu kadar uğraştın ki?
Babaanne, ulu orta bir yere koymadım herhalde. Sakladım ben onu oraya. Bana bak, rapor alırken dikkat et. Sakın Cemre'ye yakalanma. Bak anlarsa bize engel olmaya çalışır.
Merak etme sen. Ruhu bile duymazsın. Ben sabah kalkar gider alır gelirim hemen.
Güzel. Güzel. Ben söylersem Agah Bey inanmaz. Benim ona kanıtla gitmem lazım. Kendi gözleriyle görsün o D N A raporunu. O hayatının şokunu yaşarken kenardan onu izlemek aşırı keyifli olacak. Aşırı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.